Ne demek?
Ne demek belki gelmemle?
Geleceğim.
Belki gelmem.
Öyle gelmem gelmem yok. Gideceksin, geri geleceksin.
İşte ben hayır desem o zaman gelmeyeceğim.
Çınar gidiyor, tatil yapacak.
Ben hayır desem o zaman gelmeyeceğim.
Çınar Antalya'ya gidiyor. Tatil yapacak.
Ben gelince çok izin alsana.
Tamam.
Sen gelin, anne senin de dişlerin olsun. Annemin de çok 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 şey olsun.
Tamam annem, benim de dişlerim olsun. Senin annen de izini çok olsun. Uy bir daha gel öpeyim, gel öpeyim, gel. Hmm. Hı. Güle güle git, tamam mı annem?
Efendim bu kolları kapandı.
He. Murat, Fatih dayınla vedalaştın mı?
O balığa gitmiş.
Ha, yok muymuş evde?
Yokmuş.
Evet. Fatih Tamam, sen de kendine.
Kendine iyi bak, tamam mı? Işığı yok şu. Kendine iyi bak.
Tamam, bay bay.
Hadi gel gene Melisa'yla yengenle vedalaşalım onlarla.
He. Olmaz olmaz, öyle ayıp olur. Hadi. Melisagil'le vedalaş.
Gel. Olmaz anneciğim, ayıp olur. Gel.